Merhaba, hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu dersimizde sqrt metodundan bahsetmek istiyorum sizlere. Öncelikle şöyle bir yorum kısmı oluşturayım. Değişkenimin adını, pardon, metodumun adını yazıyorum. Sqrt. Açıklama olarak arkadaşlar, kendisine parametre olarak verilen sayı değerinin karekökünü bularak bulduğu değeri geriye döndürür diyorum. Tamam, harika. Şimdi örneklendirmek için buraya geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, sqrt metoduyla kendisine değer olarak ya da değişken olarak gönderdiğimiz parametredeki sayıyı karekökünü buluyor. Şimdi hemen örneklendirelim. Şimdi var sayı 1 adında ya da sayı adında bir değişkenim var arkadaşlar. Bu sayı değişkenimde kaç olsun? 4 olsun arkadaşlar. Tamam, geldim. Şimdi sqrt metodunu kullanarak bu 4 sayısının karekökünü bulacağım. Şimdi geliyorum. Diyorum ki var sonuç adında bir değişkenim var. Neden? Çünkü bu işlemden sonra geriye bir değer dönecek. Yani bir sonuç dönecek. Sonuç. Onu da sonuç değişkenime atamak istediğim için böyle sonuç isminde bir değişken tanımladım. Siz işlem diye de tanımlayabilirsiniz ya da herhangi bir isim, kendi isminizi bile verebilirsiniz yani. Bu sizin elinizde. Zaten bunları öğrendik. Şimdi diyorum ki math nokta sqrt diyorum arkadaşlar. Parantezlerimi açıyorum. Şimdi hangi sayıya işlem yapacağım? Şu 4'e. Bu da nerede? Sayı değişkenimin içinde. Sayıyı gönderiyorum. Daha sonra da ekranda bunu gözle görülebilir bir hale getirmek için de sonuç değişkenimi ekrana yazdırıyorum. Şimdi geldim. Dosyamı açıyorum. Ders 92 dedim arkadaşlar. 2. Neden? 4'ün karekökü 2 arkadaşlar. Yani kök içinde bir 4 düşünün. Bu nasıl çıkar kökün dışına? 2 olarak çıkar. Şimdi şöyle yapalım. Şurayı sayı demeyelim de. Buraya da kaç yazalım? 9 yazalım arkadaşlar. 9 kökün içinde bir 9 düşünün. Bu 9 kökün dışına nasıl çıkar? 3 olarak çıkar. Şimdi 3'ü görmek istiyorum. Tabi böyle görebilir miyim? Evet, görürüm. Zaten sonuç değişkenimin içinde. Tamam. 9'un karekök dışına kaç olarak çıktığını bulmak istiyorum. Geldim. Yeniden yükledim. 3 arkadaşlar. Buraya 36 yapsak. 6. Bakalım. 6 değerini de böyle gördüm. Arkadaşlar, sqrt metodumuzu böyle kullanıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.